Evet arkadaşlar, Almanya'da böyle bir market varmış. Teo marketi. Buraya kartsız giriyorsunuz. Pardon. Giriyorsunuz, kartla alışveriş yapıyorsunuz. Sonra kartla ödeme yapıyorsunuz. Kasiyer yokmuş burada. Şimdi bakacağız.
Nasıl oluyor böyle?
Ben kartı basıyorum, ben de daha ilk defa görüyorum. Açıldı.
Ha, kartı açıldı.
Gidiyoruz.
Böyle içeri giriyorsun. Burası soğuk tarafı.
7/24 açık herhalde.
Burası dolap tarafı.
Burada gördüğünüz gibi kasiyer falan yok. Kendiniz giriyorsunuz. 7/24 saat açıkmış. Alışveriş yapıyorsunuz.
Zaten böyle fiyatları var.
Fiyatları görelim.
Bir falan.
Fiyatlar bu şekilde. Bugün ayın kaçı?
Şeyler var.
Yani bugün ayın 19'u.
Ekmek var, pizza
Marulun
19
var,
fiyatı, marulun fiyatı, kolanın fiyatı,
Aralık.
wurst var.
Bak
içeceklerin fiyatı.
Hazır hazır
fiyatlar bu şekilde.
Her şeyin fiyatı aynı hemen hemen.
çorbalar.
Orada bu euro değil mi? 3.29.
Evet.
3.29 euro. Pizza da var. 4 euro.
Hı hı.
Var falan var.
Soğuk da var.
Sushi var. Her şey var ya.
Sushi var. Bu da 3,5 euro.
Meyve suları.
Meyve suları 2.80 euro civarı.
Acil olan her şey bulabilirsin.
Aynen.
Evet.
Ödemeyi de burada yapıyoruz galiba.
Burada kasada şey yapıyorsun. Scanning yapıyorsun.
Orada taratıp sonra ödeme yapıp çıkıyorsunuz.
Parasını ödüp. Aynen. Ekmekler var. Çeşit çeşit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 çeşit ekmek var.
Kaç çeşit? 11 çeşit ekmek varmış.
Bunlar nedir? Köpek mi diyorlar nedir?
Bunlar sevin <laughs> 1 euroymuş.
Ha, evet.
Pizza var.
Soğuk bak, soğuklar da burada.
Tereyağı var, pizza var, yağ var. Dondurma bile var. <laughs>
Dondurmalar da var. Bu soğukta.
Evet, Magnum 2.7 euro.
Magnum 2.7 euroymuş burada.
Sol bile ona derler.
Hmm.
Sol amin ya.
Buziye.
Buzi. Bak hadi bu sefer tuz.
Bu ne?
Buzlama için tuz koyun.
Yerdeki buzlamalar için.
Buzlanma için tuzmuş.
Domates salçaları, sıvı yağ, zeytinyağı, balzamiko, sirke.
Ha, turşumuz burada.
Pirinç, makarna, her bir şey var yani.
Fiyatlar hemen hemen yakın.
Sigara var.
Ne alırsan al aynı.
Aynen 1,5. Hepsi aynı hemen hemen.
Sigaralar da var orada.
Basıyorsun geliyor altta.
Hı hı.
Sigara.
Hı.
Şuraya basıyorsun geliyor.
Aynen oraya basıyorum geliyor.
Altta.
Evet, çıkalım mı?
Çıkalım.
Çıktık. Kimse yok.
Hiç kimse yok. Gördüğünüz gibi alışverişinizi yaptınız.
Medeniyetin dibi.
<laughs> Tabii. <laughs>